Dakikalarını, yani güzel dakikalarını sayar olduk. Çek Cumhuriyeti maçı... Aman.
Aman.
Aman. İkinizi de tutayım da şöyle.
Haldun Bey'i tutalım arkadaşlar.
Bir şey oldu galiba.
Haldun Bey.
Platformun üzerindeyiz. Platform kaydı ayağımda.
Ben ikinizi de tuttum. Ben ikinizi de tuttum diye düşünüyorum.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Sağ ol. Yok yok.
Şöyle biraz dinlenebilirsiniz isterseniz.
Tamam. İkinizi de tuttum.
İyisiniz değil mi?
Tamam, iyiyim. İsterseniz ben çıkayım yayından.
Şöyle alalım. Geçmiş.
Bakın şöyle vereyim ben size. Buyurun bir bardak su için siz.
Ahmet Kirazlı beni bir daha arama, tamam mı?
Bak.
Pisliğin tekisin sen.
Gerçekten
Bak duydu Ahmet, Bir daha arama.
evet. Evet.
E parasını almışsın beyefendinin, bir de üstüne bir daha arama. Nerede?
Bir daha beni arama, pisliğin tekisin sen diyor.
Hayır, öyle demek istemiyorum.
Ya ne demek?
Öyle demek istemedim.
Öyle demek istemiyor. Ne demek istiyor?
Başka türlü demek istedim.
Ne demek başka türlü Ahmet Bey ya?
Orospu çocuğu.
Aa, lütfen.
Bir perspektif içerisinde Sayın Numan Kurtulmuş'u oturtmak, Numan Kurtulmuş'a da haksızlık olur diye düşünüyorum. Yani kendisinin de böyle bir niyetle geldiğini hiç zannetmiyorum. Yani Erdoğan Cumhurbaşkanı olacak. Burada da bir boşluk var. Tam zamanıdır niyetiyle geldiğini asla düşünmüyorum. Yani bunun hem kendisi...
En iyisini sıfır hatayla kendimize göre yapmaya çalışırız. Ama efendim?
Christy, this arrest sends shockwaves throughout this campus. Students stunned to learn what this federal complaint. Oh my goodness.
Okay, let's.
Alo.
Alo.
Evet, kiminle görüşüyorum?
Ben Harun.
Harun Bey, ekranda kaç sent var?
Canlı yayında mıyım?
Evet, şu anda canlı yayındasınız efendim. Buyurun. Kaç sent var ekranda? Alo.
Ananın var.
Maalesef doğru cevap değil efendim.
Sayın seyirciler, Fransa Cumhurbaşkanı Jacques Chirac'ın belediye başkanlığı döneminden kalma şaraplar müzayedeyle satışa sunuldu. 5000 şarabın satıldığı müzayedeye
Gibi bugün de Taksim, yüzlerce insan burada ellerinde meşalelerle 2007 yılını bekliyor. Geçen yıl deprem ve tsunami. Anam coştu lan bunlar.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşımız Burcu Benek iyice havaya girmiş durumda. Taksim'de kutlamalar devam ediyor. Tabii.
Sayın seyirciler, şu an telefon attığımızda İsviçre portföy analisti Gaye Vural var. Gaye merhabalar.
Alo.
Gaye.
Yanlış aradınız.
Sayın seyirciler, hatlarımızda bir problem oldu. Ben tekrar etmek istiyorum.
Gamze. Gamze. Maalesef. O an başka biri yoksa hatta bağlanıyorsunuz efendim. Evet, yarrak. Terbiyesiz. Hiç böyle insanları kale bile almıyoruz. Bu insanların yaşaması bile bizim için utanç verici bir olay. Devam ediyoruz. Buyurun efendim.
No, I'm not going to do nothing. I'm not going to do nothing. If you think you're tough, come on. Come on. Hey, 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 hey. All of you. Hey, hey. It's not around, mate.
Kafayı mı yedin lan?
What you anything for?
Utanmaz, orada katışma. Emmi olarak, amca olarak götürsen de. Bu yaptırsan ne olurdu, tedavisini yaptırsan ne olurdu?
Kapat şu telefonu, kayacağını sikerim.
Değerli izleyiciler, Arena Box Promotion tarafından düzenlenen müsabakada orta... Ya çok özür dilerim ya. Ben ilaç aldım da beynim Allah Allah. Çok özür.
Trabzon Süper Amatör küme takımlarından İdman Ocağı'nda forma giyen ve bu sezon...
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Tavşan Televizyon Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Halk Eğitim Merkezi'nin açmış olduğu Türk Sanat Musikisi konser... Ya... Hop! Kamera gidiyor! İsmail!
1. 91'den 94'e kadar çalıştınız. Bunu anladım.
Bir sene çalıştım.
Tamam, bitti. 94'ten bitti.
Goman Dağları'nda yoğunlaştı. Şemdinli kırsalında karadan
Lirası. Efendim, çekilişimize başlamadan bildiğiniz gibi her hafta stüdyomuzda hazır bulunan Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum efendim. Kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz. Efendim şimdi eğer hazırsanız çekilişimize başlayacağız.
Valilik akşam saatlerinde açıklama yapacak okulların tatili olup olmadığı yönünde. Nazlı Çelik.
Şimdi mesajda Fatih abi, Ankara'nın Mamak ilçesinde sularımız sabahları 12'ye kadar akıyor, sonra akşam 10'a kadar çok zor durumdayız demiş. Haydar Yılmaz bunu söylemiş, mesajı göndermiş. Bu arada İzmirliler, sizleri ilgilendiren bir haber var. İzmir'de toplu taşımaya 5 kuruşluk bir zam yapılmış. Deniz, otobüs vesaire, onlardan bahsediyoruz. İzmir'de toplu taşımaya 5 kuruşluk zam. Türkiye'sesver.com'da da Fenasik Kerim, terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya. Her neyse, Ömer Yıldırım, Fatih Bey Niğde'den demiş Ömer Yıldırım. İlimizdeki Sosyal Yardımlaşma Kurumu tadilat nedeniyle merkezin dışında otobüs ulaşımı ancak yolun bir kısmını yapılıyor demiş. Ayıptır arkadaşım, ayıptır, ayıp. Terbiyesiz herif. Ya biz burada milyonlara sesleniyoruz. Canlı yayındayız ya. Hazırlıksız yakalanıyoruz diye bizim pundumuzu bulmayın, gözünü seveyim. Şu mübarek Ramazan sabahı yapmayın ya. Ayıptır ya. Her neyse, moralimizi bozmayalım. Haberlere devam edelim. Allah'ından bul.
Arazinin tahsisi bile yapıldı. Cephanelerimiz buradan taşınacak.
Aileler taleplerini bir kez daha iletme fırsatı bulurken şehitler için mevlid okutuldu. Oğlum şu haberleri düzgün yaz lan.
We are at the Milwaukee Boat Show, and it's more than just boats here this morning.
Το Υπουργείο Υγείας η τελευταία γραμμή.
Two teachers here at Clinton Avenue Elementary in New Haven are being investigated for... It's a lot to remember, because I'm stupid.
So I've got my trusty stopwatch, and here they come down the hill. It looks like Ruben is in the lead, and here comes Al. And this...
Tengas una idea, mira este poste de luz.
Ay, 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 ay.
That water supplies are now at critically low levels.
It's still dangerous for Dublin pedestrians.
Cheers, Maddie. Just like the movie, we're getting started here with the rock.
Part.com.au just coming into transition.
If you lean back, it goes backwards, and you lean, oh, like that.
Deswegen würde ich jetzt mal machen. Alles okay, wollen Sie gleich ans Expertentelefon gehen, Herr Ohm? Um Gottes Willen.
More teens are having luck, finding summer jobs.
Mūsų laidos. Labas vakaras. Labas vakaras.
Simon Südel hat ihn am Mikrofon.
So look at this, because why is this your oh my God. I am so sorry. I am.